Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, P U B G Mobile'de silah oynayacağız. Arena. Arkadaşlar ben üç parmak oynuyorum genelde.
أنقذني يرحم أمك.
Ya şu şeyim yanlış ya şu an.
أنقذني يرحم أمك. لا تطلق لا تطلق.
Ya keşke dürbün açmasaydım. Neyse bir şey olmaz. Ya pusuyorlar ya, pusuyorlar ya.
Watch out! Red team is unstoppable!
La bir beni mi görüyor bunlar ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse bir şey olmaz. Aldım. Yine öldük ya.
Watch out!
Yine öldüm ya. Bir tane hayvan oğlu hayvan var. O hayvan oğlu hayvanı öldürdük.
أنقذني يرحم أمك.
Sıkıntı değil, devam edelim. Şurada bir tane hayvan oğlu hayvan var. Aşağı atladı geldi. Ya iki kişilermiş ya. Uf, görmedim ki o adamı. Neyse. Sağ olsun. Geçmiş olsun.
Attack the mark. Attack the mark.
Aldım. Abdullah diyor. Arkadaşlar bir de benim e, ismim Abdullah.
Head toward this point.
Videolarımı beğeniyorsanız beğendim yazın yorumlara. Beğenmiyorsanız beğenmedim yazın. Ya, ya da e, hangi video hangi videolar çekmemi istiyorsanız onu da söyleyebilirsiniz. Yine pusulandık. Neden pusu aldım seni? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya.
Attack the mark. Attack the mark. لا تطلق لا تطلق.
Pusuyor tuvalet ya. Adamda kar doksan sekiz var derken A V M yedik ya, A V M'ymiş.
Attack the mark. Attack the mark.
İşte bir tane adam vardı.
Attack the mark.
Bir adam vardı. Ölmeyin dedim ve öldü. Galiba anlamam ki kar doksan sekizde ya hiç kullanamıyorum.
Attack the mark.
Yok, ben çarptım. Geliyor hayvan. Hayvan canı bir ya. Keşke headshot gitseydi. Headshot gitseydi ölmüştü de adamda tava var. Olamaz, olamaz, tava var adamda. Hayvan nereden sıktı? Aa, bunda da var. Abdullah abi. Öldük, öldük, tava yeme, tava yeme. İlk videomuzdan tava yemeyelim, kaç. Geliyorlar. Tava yemedik de. Bizim takım öldü.
Attack the mark. أنقذني يرحم أمك.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bir de hesabımı göstereyim size. Yani hesabım çok yeni değil arkadaşlar. Yani çok eski değil. Yanlış söyledim, pardon. Yani şuradan ödüllerimizi alalım. Ve ben taçım arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Evet, taç ikiyim. dört bin kırk puanım. Ee, benimle oynamak istiyorsanız isminizi ya da I D'nizi yazabilirsiniz. Şimdi hesabımı göstereyim. Kıyafetlerim bunlar.
Broken spirit,
Yani çok eski olmadığı için hesabım bunlar var. Kask olarak bu ikisi var ama kullanmıyorum. Ee, şap, saçlar ve şapkalar. Arkadaşlar ben şu kızın saçının kıyafetini de alacaktım, alamadım ama. Onun için böyle oldu. Ama böyle de güzel kıyafetim. Böyle. Gözlüklerde bunlar var. Ee, bunlar maske. Bunlar kıyafetler. Çok güzel arkadaşlar şu mavi olan. Çantam bu ama süreli. Ee, bir tane daha süreli var. Bir de bu çanta var. İkisi de güzel ama bu daha güzel. Ben bunu seviyorum. Pantolon olarak bunlar var. Ayakkabı olarak bunlar var. Bunda bir şey yok. M dört desenim bu var. A K M desenim yok. M dört on altı yok. Scar yok. Groza olarak bu var. Hmm, otomatikte başka yok. Keskin nişancıda Kar doksan sekizin bu var. M yirmi dördün bir bu var. Bir de bu var. Bir de bu var. A V M'de yok. Diğerlerinde de yok işte. Nişancı tüfeğinde S K S'de var. Bir tane yeşil çok güzel. V S S'de var. V C S. M K on dörtte var. Ee, ondan sonra U M P'de var.
Pompalı olarak bu var. Bir de D B S şeyi alacağım arkadaşlar. Makinelde M G var. Elmas olunca veriliyor. Tabancada zaten yok. Yakın dövüşte tava var bir tane. Bir de şu pala var. Ee, bir şey süreli. Güzel sezon için bilmiyorum. Onlarda da yok zaten. Ee, şimdi size alacağım D B S'i göstereyim. Şuradan şu beleş ödül alalım. Arkadaşlar siz alın bu ödülü. Tamam, bunlar da verdi. Ödülleri alıyorlar. Silahlar. Nerede? Hmm. Hah, burada. Arkadaşlar bunu alacağım. Bu da olabilir. Ya da bu. Arkadaşlar bak, hangisi almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bu dinamik ritim D B S'i mi alayım? Bunu alayım diyorsanız bir. Ee, bunu alayım diyorsanız pembe yeşil D B S iki. Yoksa altın kartal S on iki K. Ee, bunu alayım diyorsanız üç yazın yorumlara arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Diğer videolarda bay bay.